Merhaba arkadaşlar. Bugün zemindeki fiziksel özellikler arasındaki ilişkileri inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi zemin hava, su ve taneden oluşan heterojen bir malzemedir. Yapacağımız şey aslında burada bir kabul. Bazı formülleri kullanarak bazı formülleri elde edeceğiz. Kabulümüze öncelikle tane hacmine bir diyerek başlıyoruz. Kullanacağımız ilk formül de boşluk oranı formülü. Boşluk oranı boşluk hacminin tane hacmine oranıdır. Tane hacmini bir demiştik. Yerine yazdığımızda boşluk oranının boşluk hacmine eşit olduğunu görüyoruz ve yerine yazıyoruz. Kullanacağımız ikinci formülde tanenin yoğunluğu formülü. Tanenin yoğunluğu tanenin kütlesinin tanenin hacmine oranıdır. Tanenin hacmine bir demiştik. Yerine yazdığımızda tanenin kütlesinin tanenin yoğunluğuna eşit olduğunu görüyoruz ve yerine yazıyoruz. Daha sonra su muhtevası formülünü kullanacağız. Su muhtevası da zemin içindeki su kütlesinin tane kütlesine oranıdır. M S'nin yoğunluğa eşit olduğunu görmüştük. Yerine yazıyoruz. Buradan suyun kütlesini buluyoruz ve yerine yazıyoruz. Daha sonra bildiğimiz gibi havanın bir hacmi vardır ama kütlesi yoktur. Kütlesini ayırdığımız yere sıfır yazıyoruz. Daha sonra kullanacağımız formül de suyun yoğunluğu formülü. Suyun yoğunluğu da suyun kütlesinin suyun hacmine oranıdır. Buradan değerleri yerine yazdığımızda burada bilinmeyen suyun hacmi, suyun hacmini olarak elde ediyoruz. Ama bu değeri gördüğümüzde bizim dikkatimizi bir şey çekmesi gerekiyor.
Tanenin yoğunluğunun suyun yoğunluğuna oranını görüyoruz. Bunu gördüğümüzde aklımıza bir şey gelmeli. En azından bu videodan sonra mutlaka gelmeli. Tane özgül yoğunluğu gelmesi lazım. Tane özgül yoğunluğu tanenin yoğunluğunun suyun yoğunluğa oranıdır. Birimsiz bir değerdir. Kısaca suyun hacmini olarak gösterebiliriz artık. Suyun hacmini elde ettik. Biz boşluğun hacmine E demiştik. Boşluk hacminden suyun hacmini çıkardığımızda havanın hacmini elde ederiz. Havanın hacmini elde ettikten sonra bulacağımız bütün değerler bitti. Artık biz formülleri bulacağız. Bu değerleri kullanarak formül bulacağız. İlk bulacağımız formül doğal yoğunluk formülü. Doğal yoğunluk formülü tüm kütlenin tüm hacme oranıdır. Burada değerleri yerine yazdığımızda formülü elde ediyoruz. Rho S'leri parantez içine alırsak doğal yoğunluk formülümüzü elde ettik. Bunu böyle süsleyelim dikkat çeksin diye. Bulacağımız ikinci formül de kuru yoğunluk formülü. Kuru yoğunluk formülü de tane kütlesinin tüm hacmi oranıdır. Yine değerleri yerine yazdığımızda formülünü elde ediyoruz. Daha sonra doygunluk derecesi formülünü elde edelim. Doygunluk derecesi boşluklarda ne oranda su olduğunu gösteriyor bize. Formülü de suyun hacminin boşluk hacmine oranıdır. Yerine yazarsak eğer su, su hacmini burada bulmuştuk. Elde ederiz. Burada önemli iki nokta var söyleyebileceğim. Doygun zeminlerde doygunluk derecesi S R diye göstereyim bunu. birdir. Yani yüzde yüzdür. Bu da şu demek oluyor. Boşlukların tamamında su var. Zaten doygun zemin. Yani hava yok, sadece su var. Diğer söyleyebileceğim şey de kuru zeminlerde Doygunluk derecemiz sıfırdır. Bu da e, zeminde hiç suyun bulunmadığı, boşluklarda tamamen havanın bulunduğunu gösteriyor. Önemli olabilecek ayrıntılar bunlar. Diğer bulabileceğimiz bir formül de hava içeriği formülü. Hava içeriği formülü hava boşluğunun durumunu yansıtıyor bize. Hava hacmini, havanın hacminin tüm hacmi oranıdır. Değerleri yerine yazdığımızda formülünü elde ediyoruz. Son olarak da poroziteye geldik. Porozite de bize boşlukluk durumunu gösteriyor. Boşluk hacminin tüm hacme oranıdır. Boşluk hacmimiz E, tüm hacmimiz de bir artı E'dir. Burada da söyleyebileceğim önemli bir ayrıntı, fazlaca önemli. Porozite her zaman birden küçüktür. Bunu hatta yıldızlayalım. Bu işinize yarar çünkü. Bugünlük bulacağımız formüller bu kadar. Umarım size yararlı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.